Sayın Türkeş, kendinize bir siyasi sıfat vermeniz gerekse bir veya iki kelimeyle hangi siyasi sıfatı uygun bulursunuz?
Vallahi e, söyleyeceğim şey e, demokratik, halkçı, efendim, vatansever bir siyasetin sahibiyim.
Ve ülkücüsünüz.
Ülkücüyüm tabii.
Ülkücülük on iki Eylül'ün o Mamaklarından sonra ülkücülüğün içinde de bir takım türevler, başka kollar doğdu. Bunlardan biri de kendilerini Türk İslam ülkücüleri sıfatını, kendilerine o sıfatı uygun bulanlar ki bunlardan biri de işte partinizden istifa eden grup.
Evet.
Ülkücülük vardı ve şimdi Türk İslam ülkücülüğü diye de bir şey çıktı.
Evet.
Bu nedir Sayın Türkeş?
Efendim şimdi bizim kendi kalemimizden çıkmış yazılarımız var. Ve kendi ağzımızdan yaptığımız tarifler var. Bunun dışındakiler bizim dışımızda olan şeylerdir. E, maksatlı veyahut da yanlış yorumlarla ülkücülük hakkında ileri geri konuşanlar zaman zaman olmuştur, oluyor. Bunları biz tabii mümkün olduğu kadar önlemeye, yatıştırmaya çalıştık. Ülkücülük bizim için kendi milletimizi, halkımızı sevmektir. Kendi milletimize, halkımıza karşı sevgi, saygı ile sahip çıkmak ve özgürlüğü, demokrasiyi her şeyin üstünde gözetmektir. Bu esas üzerinden siyasi programımız gelmektedir. Tabii bu arada bizim dikkatimizden kaçmayan bir mesele var. Milletimizin refaha kavuşması, uğradığı birçok haksızlıkların giderilmesi ve bundan sonra da haksızlığa uğramaması için ileri bir ülke durumuna gelmesi lazımdır. İleri bir ülke durumuna gelmesi de imanlı, ahlaklı ve çok iyi eğitim görmüş bir toplum haline gelmesini gerektiriyor. Yani ilimde, teknikte en ileri devletlerin e, seviyesine çıkmış olması gerekiyor. İlim ve teknikte ileri olmak e, bir toplumu güçlü yapıyor. Aynı zamanda refahlı yapıyor, zengin yapıyor. Evet. Anahtarı burada görüyoruz. Ülkücülüğün tarifi içinde bunlar yer alıyor. Bunun dışında herkesin rastgele söylediği şeyler tabii bizi bağlamaz. Biz her zaman gençlerimize bunu anlatmaya çalıştık, çalışıyoruz.
Buyurduğunuz gibi tabii İslam'ın çok çok önemli bir yeri var ama e, En ön planda da değildir açıkçası. Yani onu İslam'ı Türk'ün zaten kendisinde bulunan bir özellik olarak kabul ettiği için e, onu oysa burada İslam için bir şeyler yapmak, yani bu ayrılan o kesimde İslam için bir şeyler yapmak söz konusu.
Evet. Evet.
E, buna getirmek istedim ama e,
İşte o, o bizim görüşümüz size yaptığım tarif çerçevesi içindedir. Bunun dışında olan şeyleri biz kabul etmiyoruz. Mesela bir iki sene evvel zannediyorum, bir yerlerin kışkırtmasıyla İstanbul'da bazı kimseler bir araya geldiler, bir iki dergi çıkardılar. Ve orada hiç yetkisiz bazı kimseler ülkücülüğün tarifine giriştiler. Ülkücülük diyor efendim, İslamiyet'i yaymak ve İslam birliğini kurmaktır. Biz bunu derhal reddettik, kabul etmedik. Ülkücülüğün dedik çerçevesi Türkiye'nin sınırlarıyla sınırlıdır. İslam birliğini yaymak, İslamiyet'i yaymak, İslam birliğini kurmak diye bir hedefimiz yoktur bizim. Ama efendim siz İslam birliğine karşı mısınız? Karşı değiliz. İslamiyet'in yayılmasına karşı mısınız? Hayır, karşı değiliz. Ama bu bizim hedefimizin sınırı içinde değildir. Bilmem açıklayabildim mi?
tabii yani İslam'ın kılıcı olmayız diyorsunuz.
Hayır.